Merhaba arkadaşlar. Bugün özel dörtgenlerin birbirleriyle arasındaki bağıntıyla ilgili bir çizelgemiz var. Bundan bahsedeceğim. Daha sonra da yamuk konusuyla yamuğun özelliklerini anlatacağım. Şimdi özel dörtgenler deyince genel dörtgenlerden daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Eğer bize verilen dörtgenler belli özelliklere göre gruplanıyorsa artık bunlara biz özel dörtgenler adını vereceğiz. Şimdi bu şemada dörtgenler iki gruba ayrılmış. Birisi yamuk, bir tanesi deltoid. Yamuğun özelliklerinden birazdan bahsedeceğim. Ee, yamuk aslında en ilkel özel dörtgendir. Yani e, burada e, yamuğun özellikleri paralel kenar içinde geçerlidir, dikdörtgen içinde geçerlidir, eşkenar dörtgen kare içinde geçerlidir. Yani üst satırda bulunan ifadelerin özellikleri ok ile gösterilen her şey için geçerlidir. Ee, daha sonra yamuğun bir özel hali paralel kenardır. Bakın yamuktan okla paralel kenara gitmişiz. Deltoid'den en son bahsedeceğim, o yüzden onu atladım. Ee, paralel kenar gene özelleşerek iki farklı şekle ayrılmış. Paralel kenar hatırlayacaksınız. Ee, karşı kenarları paralel olan dörtgendi. Eğer bu paralel kenarın e, açıları doksan derece olan versiyonu alırsak bunun adı dikdörtgen olur. Eğer paralel kenarın tüm kenarları birbirine eşit olursa bunun adı artık özel olarak eşkenar dörtgen olur. Hem dikdörtgenin hem de eşkenar dörtgenin birleştiği şekil bakın kare. Çünkü karenin hem kenar uzunlukları hem de e, tüm açıları doksan derecedir. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Tüm açıları da doksan derecedir. Dolayısıyla hem dikdörtgen hem eşkenar dörtgenin birleşmiş halidir. Dolayısıyla yamuktaki tüm özellikler okun devam ettiği her dörtgen için geçerlidir. Paralel kenar için olan tüm özellikler altta kalan tüm dörtgenler için geçerlidir. Yani paralel kenar tüm özellikleri dikdörtgen, eşkenar dörtgen, kare için geçerlidir. Dikdörtgen tüm özellikleri karede, eşkenar dörtgen tüm özellikleri karede bulunur. Deltoid'e gelecek olursak deltoid ayrı bir şekildir. Ama deltoidin gene özelleşmiş hali arkadaşlar eşkenar dörtgendir. Yani deltoidden de eşkenar dörtgene, dolayısıyla kareye bir geçiş söz konusudur. Baktığımda o zaman ben kare dörtgenlerle ilgili verilen tüm özellikleri sağlayan en özel şekildir ki zaten düzgün çokgendir arkadaşlar. Bunların hepsinden daha sonra tek tek bahsedeceğiz. Şimdi asıl videomuzun konusu olan yamuğun özelliklerine devam edelim. Yamuk nedir? Özellik bir.
Yamuk denilen şekil bize verilen bir dörtgenin eğer iki kenarı birbiriyle paralelse, ki bu paralel olan kenarlara e, alt taban ve üst taban der. A alt taban, C üst tabandır ve bakın A B B C paraleldir. Bu şekilde biz bu dörtgene özel olarak yamuk adını veririz. A ile C'nin birbirine paralel olması nedeniyle B ile A birbirine yüz seksene tamamlayan açılardır. Gene D ile C de gene açı ölçüleri yüz seksen olan açılardır. Bunlar paralel doğrular arasındaki açılardan gelir. Basitçe bunu uzatırsanız B açısı burada yöndeşi olarak şu açıya eşittir. Gene burayı uzattığınızda C açısı yöndeşi olan şuradaki açıya eşittir. Bunların toplamı yüz seksener derecedir. Bu özellik buradan gelir arkadaşlar. Birinci özelliğimiz yamuk ile ilgili bu. İkinci özelliğimiz, buradan devam edeceğiz. İkinci özelliğimiz arkadaşlar orta tabanla ilgili özelliktir. Yamuğun en önemli uzunluk kuralıdır. Eğer bana verilen bir yamuk şeklinde, yamukta e, A B ve D C kenarlarının ben orta noktalarını alırsam, A B kenarının orta noktası E, D C kenarının orta noktası F, yani bunlar birbirine eşit. Ben bu noktaları alıp birbirine birleştirirsem ve bir de köşegenlerinizi, köşegenleri çizmişiz burada yamuk için A, B, D ve A C köşegenleri, onları da O noktasında kesişmişler. Ben artık E F'ye orta taban ismini ne yapacağım? Vereceğim. Peki orta taban nedir? Orta taban arkadaşlar, orta taban arkadaşlar alt taban ile, yani A ile üst taban yani C'nin toplamının yarısı olan e, uzunluktur. Yani bu orta taban aslında üçgenlerde vardı. A'nın yarısı olarak vardı orada ama tabi sivri bir noktada kesişiyordu üçgenin uzunlukları. Burada ise C gibi ta, üst tabanımız var. C ile A'nın toplamının yarısı arkadaşlar A artı C'yi verir. Tabi bu nereden geliyor diyecek olursanız şimdi şu yazılanlardan gelecek arkadaşlar. Nasıl gelecek? Şimdi dikkat ederseniz ben bunu çizdiğimde bunlar birbirine paralel oldu öncelikle. Orta taban olması nedeniyle bunlar birbirine paralel oldu. E, paralel olunca L F A D'nin orta tabanı olur. L F A D'nin orta tabanı olur. Yani burası artık C bölü ikidir. Aynı şekilde E K da yine A D'nin orta tabanıdır. Bu da C bölü ikidir. Yani şunlar vardır.
E bir de benim bildiğim bir üçgen daha var burada. A B C üçgenine bakacak olursak bu sefer E L uzunluğu B C uzunluğu için orta tabandır. Gene şu K L, K L noktaları köşegenlerin orta noktalarına karşılık geliyor. E bunlar orta nokta oldukları için gene E L B C'nin orta tabanıdır. Yani yarısıdır. Yani E L'de A bölü iki gelir. E, A bölü iki C bölü iki ne yaptı? A artı C bölü iki oldu. E F uzunluğu zaten karşıma çıktı. E, E L A bölü iki e, aynı şekilde benzer halde K ile F de gene C D B üçgeninin gene orta tabanında B C'nin yarısına karşılık gelir. Bu da gene A bölü iki olur. K L uzunluğuna bakacak olursak az önce biz E L'nin A bölü iki, E K'nın da C bölü iki olduğunu söyledik. E, aradaki fark neyi verir bana? K L'yi verir. Yani A bölü iki eksi C bölü iki, yani A eksi C bölü iki de K L uzunluğunu vermiş olur. Yine yamukla ilgili önemli bir uzunluk özelliği. Evet, e, ikizkenar yamuk. E, ikizkenar yamuk arkadaşlar özel bir yamuk türüdür. İki tane özel yamuk türünden bahsedeceğiz. Birincisi ikizkenar yamuk, ikincisi dik yamuk olacak. İkizkenar yamuk aslında bir ikizkenar üçgenin e, makasla tabanına paralel olarak kesilmiş halidir. Yukarıdan makasla ikizkenar üçgeni ne yapmışsınız? Kesmişsiniz demektir. E, ikizkenar üçgen nelere eşitti? Taban açıları eşit. Dolayısıyla e, B ve C'ler birbirine eşit. E, dolayısıyla bunların yüz seksene tamamladığı açılar olan A ve D açıları da birbirine eşittir. E, aynı şekilde ben e, B C'yi paralel bir çizgiyle kestiğim için kenarda kalan kenarlar yani A B ile C D de gene birbirine eşittir arkadaşlar. Yani bu özellikler söz konusudur ikizkenar, e, ikizkenar yamukta. Bu birinci özelliğimiz, aynı zamanda ikizkenar üçgen, şey, ikizkenar e, yamuğun e, bir tanımı. Şimdi ben ikizkenar yamuğun köşegenlerini çizdiğimde bunlar O noktasında kesişirler ki ikizkenar yamuğun en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar köşegen uzunlukları olan A C ile köşegen uzunluğu B D'nin birbirine eşit olmasıdır. Yani A C ile B D birbirine eşittir arkadaşlar. Köşegen uzunlukları eşit olan birkaç tane özel dörtgen vardır. Bunlardan bir tanesi ikizkenar yamuktur. Bir diğeri de zaten karedir. Köşegen uzunlukları eşit olan dörtgenler. Bir diğeri de dikdörtgendir. Dikdörtgenin de gene köşegen uzunlukları daima birbirine eşittir. Aynı şekilde burada bir de şu eşitlikler vardır. A O ile O D, B O ile de O C birbirlerine eşittir. Şekilde gene yan tarafta bunları da yazmışız. Bu da köşegenler çizildiğinde ikizkenar yamukla ilgili karşıma çıkacak özellikler.
Evet, üçüncü özelliğimiz ikizkenar yamukla ilgili önemli bir özellik. Eğer biz burada eğer biz burada e, A ve D noktalarından, yani üst tabanın köşelerinden tabana birer tane dik inersek bu artık yamuğun yüksekliği olur. Bu indiği noktalardan sonra A D burada şurada bir paralellik söz konusu. Hatta burada bir dikdörtgen oluşur. Bu bir dikdörtgendir. E burası C ise K L de C olmuş olur. E alt kenarın alt taban adı A. Burada önemli olan şudur. Dikkat ederseniz bakın H var, B var. H, H, B, B. Bunlar birbiriyle eşittir. doksan dereceler vardır. Hatta şuradaki açılar da birbirine ikizkenar yamukta eşittir demiştik. O zaman demek ki şunlar birbiriyle eş olan iki tane dik üçgen olur. Yani A B K üçgeni ile L C D üçgenleri birbiriyle eş olan iki tane dik üçgendir. O zaman L C ile B K da gene daima arkadaşlar eşittir ve uzunlukları da A'dan C'ye çıkarttım. A C iki parça ayırdım için A C bölü iki, A C bölü iki olarak ne olur? Karşımıza çıkar. Uzunlukla ilgili bir özelliği ikizkenar yamuğun önemli bir özelliktir bu gençler. Evet, özellik dört ikizkenar yamukla ilgili. Şimdi özel olarak eğer ikizkenar yamuğun köşegenleri birbirleriyle dik kesişiyorlarsa, ikizkenar yamuğun köşegenleri dik kesişiyorlarsa şunların birbirine eşit olduğunu az önce söylemiştik. E bu tepe açısı doksan, o zaman demek ki bu açılarda birbirine eşit olacak. E kırk beşe kırk beş olarak ne oldu? Ayrıldı. Aynı şey burası için de geçerli. Gene bunlar da gene kırk beşe kırk beştir arkadaşlar. E şimdi baktığımda bu ikizkenar dik üçgen oldu. E ikizkenar dik üçgende ben şu çizgiyi çizdiğimde artık burada bir muhteşem üçlü oluşur. E burası C idi. O zaman bunlar birbirine eşit ise C bölü iki, C bölü iki, C bölü iki uzunluğu çıkar karşıma. E alttaki üçgene baktığımda gene bu da bir ikizkenar dik üçgen. O zaman bunlar da gene birbirine eşit olacak. Şunlar da birbirine eşit olacak. E bunun tamamı B C'nin A idi. E A bölü iki, A bölü iki olarak ne oldu? bir, ikiye ayrıldı. E muhteşem üçten artık O L de A bölü iki gelmiş oldu. E baktığımda A bölü iki, C bölü iki şu yükseklik neyin yüksekliği? Yamuğun yüksekliği. E yamuğun yüksekliği ne olmuş oldu? Orta tabanın uzunluğuna eşit olmuş oldu. Bakın yükseklik A artı C bölü iki olmuş oldu.
Burada tabi alan özelliğinden bahsetmedik yamuğun. Bahsettiğimizde söyleyeceğiz ee, onu. A artı C bölü iki çarpı yükseklik. Şurada yazalım. A artı C alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki e, bana aslında yamuğun alanını verir. E, şimdi baktığımda yükseklik gene kime eşit burada? A artı C bölü ikiye eşit bu ikizkenar yamuğun köşegenleri dik kesişi. O zaman burası ne olur? H olmuş olur. E, H çarpı H yamuğun alanının H kare olmasını sağlar burada. O zaman benim bilmem gereken en önemli şey ikizkenar yamukta alanla ilgili olarak eğer köşegenler dik kesiyorsa H kare yani yamuğun yüksekliği ikizkenar yamuğun bana alanını verir eğer köşegenleri dik kesişiyorsa bu yamuğun. Evet, ikizkenar yamukla ilgili özelliklerimiz bu kadar. Ee, dik yamuğa bakalım. Dik yamukta arkadaşlar eğer bir dik üçgeni alıp siz e, bir noktasından tabana B C tabanına paralel gene makasla keserseniz e, bir dik yamuk oluşturmuş olursunuz. Dik yamukta A ve B açıları birbiriyle eşit ve doksanar derecedir. Dik yamukta önemli olan arkadaşlar şu D'den inen yüksekliktir. Ben D'den yükseklik indiğimde burada artık gene bir dikdörtgen, burada ise bir dik üçgen oluşur. E burada dik üçgen olması Pisagor ile D C'nin bulunabileceği anlamıdır. Eğer ben A, C, H'ı biliyorsam e, D C'yi Pisagor'la bulabilirim. E nasıl bulacağım? E burası A ise bu dikdörtgense burası da C olur. E, A eksi C neye eşit olacak o zaman? H C uzunluğuna e, H C uzunluğuna olacak. E, H'ı ben biliyorum. A eksi C'yi de biliyorsam eğer burada D C'yi bulabilirim. Özellik iki. Belki de dik yamuğun en önemli özelliği şu olacak arkadaşlar. Eğer dik yamukta da gene özel olarak köşegenler dik kesişiyorsa e, bu Öklit'ten gelir demişiz. Nasıl gelir? E, B D'ye paralel olacak şekilde bu şekli şurada bir paralelle uzatırsanız buradaki açı paralellikten doksan derecede, bu da doksan derece olur. O zaman bir dik üçgende dikten dik inilmiş. E bu C de burası da C olmuş oldu. E, yükseklik Öklit kuralına göre, Öklit'in kuralına göre h kare parçaların çarpımıydı. Yani A çarpı C'ye eşitti. E, h kare A çarpı C'ye eşit gelmiş olur. Aslında bu kural Öklit'ten gelen bir kuraldır. Yani dik yamuğun yüksekliği A ile yüksekliğinin karesi alt tabanla üst tabanın çarpımına eşit olmuş olur.
Evet, dik yamukla ilgili özelliklerimiz de bu kadar. E, yamukla ilgili alan özelliği az önce yukarıda bahsettim. Bize verilen bir yamuğun alanını ben nasıl bulacağım? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik A artı C çarpı H bölü iki üçgenin aslında alanı gibi. Aslında bu da üçgen alanından geliyor. Biz B ile D'yi birleştirirsek e, A B D üçgenin yüksekliği H olur. E, C de taban olur. C çarpı H bölü iki. Gene B C D üçgeninin tabanı A, yüksekliği H, A çarpı H bölü iki. Bunları düzenlerseniz A artı C çarpı H bölü iki formülü karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, gene yamuğun alanı ile ilgili bir diğer özellik. Eğer biz yamuğun herhangi bir kenarında orta nokta belirlersek, E burada orta nokta verilmiş. Yani şunlar birbirine eşit. Ve bu E orta noktasını karşı iki köşe yani A ve B'ye uzatırsak A B E üçgeni oluşur. Bu A B E üçgeni yamuğun alanının yarısını verir bana. Yamuğun alanının yarısını verir. Yamuk ile ilgili üçüncü alan özelliğimiz. Gene F orta nokta olmak üzere, F orta nokta olmak üzere ben bu orta noktadan karşı kenara bir dik çizersem E, F'den A B'ye dik çizilmiş. Burada artık alan arkadaşlar A B çarpı E F ile hesaplanabilir. Son alan özelliğimiz vereceğimiz e, dördüncü özellik. E, yamuğun köşegenleri çizildiğinde arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane e, dörtgensel şey üçgensel bölge oluşuyor. Bu üçgensel bölgeler içerisinde kelebeğin kanatları ismini verdiğim şu yanda boyalı olan kısımların alanları birbirine eşittir. E, bu boyalı alanlar birbirine eşittir. Aynı zamanda e, tabi genel dörtgenlerde bundan bahsetmek ama bu özellik genel dörtgenlerden geliyor. Ben e, bir dörtgenin köşegenlerini çizdiğimde oluşan bu üçgensel alanlar karşılıklı olarak çarpıldıklarında e, birbirlerine eşit çıkarlar. Yani S bir çarpı S bir, S iki çarpı S üç'e eşittir. S bir çarpı S bir, S birin karesi, o da S iki çarpı S üç'e eşit gelir. Aslında bu özellik genel dörtgenlerden gelen bir özelliktir. Fakat e, genel dörtgenlerde alan konusundan bahsetmediğimiz için bu özelliği de gene size vermedik arkadaşlar. Evet, e, bu videomuzda e, özel e, dörtgenlerin birbirleriyle bağlantısından ve yamuğun tüm özelliklerinden bahsettik belli başlı. E, umarım e, sizin için de eğitici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.